Evet sevgili arkadaşlar, Ümit Dinçer VIP Eğitim'de şova başlıyoruz. Şovumuzun ismi Türev. Türev nedir? Aslında EBOB'un değişik varyasyonudur. Bizim türevde yaptığımız olay nedir diye sorduğunuzda başlıyoruz.
Türev nedir?
Aslında temel esprisi şudur. Kocaman büyük bir kısmın yerinden, büyük bir kısımdan şu kadar dx kadar bir parçanın hesabını yapıp ardından bunu genellemektir. Yani aslında eş parçala ayırmak gibi bir şey diyebiliriz. Peki ben bu formatta hareket ediyorsam esprisi nedir? Esprisi şudur. Bilinmeyen parantez içinde genelde x ifadesinde bilinmeyenin üssü başa çarpım geçerken ifadenin üssü bir azalır. O halde örnek veriyorum. Biz bunu nasıl gösteriyoruz? Dy bölü dx <clears throat> Dfx bölü dx f üssü x şekliyle gösteriyoruz. Gösterim şekli budur. Sevgili arkadaşlar, gösterim şekli budur derken ayrıca bunun üniversitede gösteriş şekli şudur arkadaşlar. Şeklinde gösterilir. Yani bazı kaynaklarda bu formatta gösterirse ya ne oluyor demeyin diye söylüyorum. O zaman ben buna örnek veriyorum. Mesela fx 4x kare. Şimdi ben türevini aldım. F üssü x 4 kere 2 4 çarpı 2 çarpı x üzeri 2 eksi 1 yani 8x'tir. Peki <clears throat> bir örnek daha verdim. Nedir örneğim? Şudur kardeşim. Fx 7x küp eksi 3x kare artı 5x eksi 3. He, şimdi bak eksi 3 var orada ya. Şurası nedir biliyor musunuz? X üzeri 0'dı. X üzeri 0 1 değil miydi? Evet. Şimdi başlıyoruz türevini almaya. O zaman nedir? F üssü x 7 çarpı 3 çarpı x kare eksi 3 çarpı 2 çarpı x artı 5 eksi 3 pardon şöyle yapıyoruz. Artı 5 çarpı 1 çarpı x üzeri 0 eksi 3 çarpı 0 çarpı x üzeri eksi 1. Şimdi burası nedir? 0 ile çarptık 0. Bu zaten 1'di. O zaman benim türevim nedir? 21x kare eksi 6x artı 5. Ha, o zaman diyorum ki not. Sabit sayının türevi sıfırdır. Anlaşıldı mı? Haha, anlaşıldı. Sabit sayının türevi sıfır. Bilinmeyen olan x'li ifadenin üssü başa çarpım geçiyor. İfadeyi üstünü bir azaltıyoruz. Şimdi devam ediyorum. <coughs> Pardon. <coughs> Şimdi ben diyorum ki kardeşim bununla ilgili kurallar var mı? Var tabii. Nasıl var? Ben diyorum ki fonksiyonun belli bir derecedeki türevi nedir? Mesela önemli. Nedir arkadaş? Kural neydi? Üst başa çarpım geçiyordu. Üssü bir azaltıyor. Çarpı ifadenin türevi yani f üssü x. Çok çok önemli. O zaman örnek veriyorum. 3x kare eksi 5x artı 2'nin karesinin türevi nedir? Bakın. Üst başa çarpım geçti. İfadeyi 3x kare eksi 5x artı 2 üzeri 1 çarpı için türevi 6x eksi 5 oldu. Bu kadar basit. Yani biz normal türev ifadesiyle fonksiyon ifadeyi bir anda karma yapıyoruz. Devam ediyorum. <coughs> Peki biz rasyonel bir ifade varsa, Çarpım modlu bir ifade var. Şimdi toplamı çıkarmayı yaptık. Nedir? İşte fx dedik ki işte ne? 3x kare eksi 5x artı 2 türev. Ne yaptık? 3x kareyi bak artı eksi işareti var. Yani toplamı çıkarmada o zaman ben yazıyorum. Fx artı eksi gx'in türevi nedir diye sorduğunda f üssü x artı eksi g üssü x'tir. Devam. Çarpımın türevi fx çarpı gx'in türevi nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar, burada kural şu. Birincinin türevi çarpı 2. Aslında dağılma özelliği uyguluyoruz ha. Yani birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci şekliyle yazıyoruz. Peki o zaman şunu demeniz lazım. Hocam çarpımın türevi ise bölümün türevi nedir? Bölümün türevi de nedir sevgili arkadaşlar? O zaman yazıyorum. Fx bölü gx'in türevi nedir? Bakın gx'i ben yukarı nasıl çıkartırım? Gx üzeri eksi 1. Bak çarpım oldu. Birinci türevi çarpı ikinci, yani f üssü x çarpı gx eksi, çünkü üssü eksi 1 olmuştu. Üssü başa çarptım. Ha bak şimdi g üssü x çarpı fx bölü gx'in karesidir. Bu kadar basit. Neden? Gx üzeri eksi 1. Bir el azalttık, eksi 2. Eksi neydi? Paydaya kalktırıyorduk. Kalktırdık. Ne oldu? Payda da g kare x oldu. Ha, bak şimdi bak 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 bak. Biz bu formatta hareket ediyoruz. Peki diyeceksiniz ki ya hocam bana farklı formatta bir ifade veriyor. Ben bunu nasıl açacağım? Mesela zincir kuralı. Leibniz, yani fx, ben şurada şunu yazabilirim. Mesela dy bölü dx nedir diye sordu. Burada şunu diyebilirsin. Bak y fx fonksiyonu. X'e göre türev. Şimdi bana adam vermiş neyi? Fx'i, f'i t cinsinden, t'yi u cinsinden, u'yu z cinsinden, z'yi x cinsinden vermiş. O halde ben bunu şöyle yazabilirim. Bakın dy bölü du, du bölü dt, dt bölü dx şeklinde parçalayarak, yani her birini birbiri cinsinden türevini alarak tık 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 sadeleştirerek bu hale getirebiliriz. Buna zincir kuralı diyoruz.
Peki <clears throat> benim fonksiyonum hem x hem y'ye bağlı. Yani iki bilinmeyenli bir ifade. Ben bunun türevini aldığımda ne yapıyorum biliyorsunuz mu? Eksi diyorum. X'e göre türev bölü y'ye göre türev. Arkadaşlar bakın burası çok önemli. Unutma, ben x'e göre türev alıyorsam y burada nedir? SBT yani sabittir. Y'ye göre türev alıyorsam burada x nedir? Sabittir. O halde bir örnek vereyim. Fx virgül y. <clears throat> 2xy eksi x kare artı 3y kare y eksi 5 ifadesinin türevi nedir diye sordu. Bak şimdi sevgili arkadaşlar, eksi dedim, kesim çizgisi çizdim. X'e göre x'in türevi nedir? 1. O ne kaldı burada? Katsayısı 2y. X'in türevi ne? 2x. Y burada ne? Sabit. 5 de sabit. Ne oldu? 0. Aşağı indim. Y'ye göre türev. Y'nin türevi ne? 1. O zaman ne kaldı geriye? 2x. Sabit 0 artı 3 sabit 0. Yani benim ifadem eksi 2y eksi 2x bölü 2x artı 3'tür. Yani 2x artı 2y bölü 2x artı 3'tür. Bu kadar kolay. Demek ki ben istediğim gibi at oynatabiliyorum. Çok bu zor arkadaşlar. Genelde öğrenci arkadaşlarımız zorlandığı kısım burasıdır. Peki şöyle yapalım. F'in tersinin türevi nedir diye sordu. 1 bölü f üssü y'dir. Diyeceksiniz ki ya hocam f üssü y ne ya? Aslında bu ifadeyi sağla. Mesela adam diyor ki f'in tersinde 2. Fonksiyon kendisi 2'yi alıyoruz. Türevini alıyoruz. 2'yi yerine koyuyoruz. Değeri buluyoruz. O değeri burada yerine yazıyoruz. Anlaşıldı mı? Örneklerle tabii ki çözeceğiz. O yüzden bu konu çok ama çok zevkli bir konudur. Bu konuda eğleneceğinize kesinlikle inanıyorum. Şimdi ben limitteki belirsizlik kavramında L'Hopital kuralından bahsetmiştim. L'Hopital ya demiştim ki 0 bölü 0 belirsizliğinde ya çarpanlarına ayırırız ya da L'Hopital kuralı deriz dedik. L'Hopital kuralını vereceğim.
Bir de fiziksel yorumundan bahsedeceğim. İşte birinci türevi nedir, ikinci türevi nedir vesaire. Sonra dersimize kısa bir ara vereceğiz. İkinci dersimizde buluşacağız diyeceğiz. Peki L'Hopital kuralı. L hospital, hastane, öğrencilerin hastane dediği kural. L'Hopital kuralı nedir? Limit <clears throat> x a'ya giderken fx bölü gx. Eğer 0 bölü 0 oluyorsa ne demiştik? Paydayı 0 yapan çarpan sadeleşmeli. Biz ne yapıyoruz? F üssü A bölü G üssü A. Dikkat, bölümün türevi değil ha. Bak, bölümün türevi değil. O zaman örnek vereyim ben. <coughs> Örneğim şu. Limit x 2'ye giderken 8 eksi x küp bölü 4x kare eksi 16. Şimdi 2'yi koydum yerine 0, 0. Türevini aldım. 3x kare eksi 3x kare bölü 8x. X yerine 2'yi yazdım. Ne oldu? Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var dedik. Bir de ne dedik? Sordum sarı çiçeğe dedik. Eksi 3 bölü 4. Anlaşıldı mı? Evet. Bir de fiziksel yorumu diyelim ya. Diyor ki fiziksel yorum nedir biliyor musunuz? Ya bu fizik konularıyla alakalı bir şeydir. T'ye yani zamana bağlı denklemde, şuraya yazalım, fiziksel yorum. Denklemde, bakın denklemde <clears throat> birinci türev hızı aslında sürati ama fiziğe göre hız. İkinci türev ise ivmeyi verir. O zaman örnek vereyim kardeşim, olmaz böyle şey yani. Diyor ki ft 4t kare 4t küp eksi 3t kare artı 2t eksi 3 fonksiyonuna bağlı Hız denkleminde t eşittir 1 için hız ve ivme nedir? F üssü T yani V hız nedir? 12 t kare eksi 6 t artı 2. Yerine koydum. T yerine ne yazıyoruz arkadaşlar? 1 için T'ye 1 yazdım. Ne oldu? 12 eksi 6 6, 2 daha 8. 8 metre bölü saniye. Ha burada dedi ki Salih dedi ki hoca bana ivmeyi de söyle dedi. İvmeyi de söylüyoruz. Bir daha türev aldık. 24t eksi 6. T yerine 1 yazdık. 24 eksi 6 18 metre bölü saniye karedir. Çok mu zor? Bence değil arkadaşlar. Çok, çok mu zor? Bence değil arkadaşlar. Çok zor değil. O halde eğlenmeye devam edelim sevgili arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde ne yapalım? Türevin geometriksel yorumundan başlayalım. Kendinize iyi bakın. Ümitle kalın. Görüşmek üzere.